Yüklen! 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 Sen iyi misin?
İyiyim. Çok özür dilerim. Arabanı mahvettim.
Araba benim olsa sıkıntı yok da.
Araba kimin ki?
Bilmem. Ya sana yetişebilmek için otele gelen müşterilerden birisinin arabasını aldım.
Çaldın yani. Çalıntı arabaya mı çarptık? Bir tutuklanmamız eksikti.
Arılar!
Arılar!
Çabuk koş! Arılar suda yaşayamazlar, hadi gel.
Ben suya giremem.
Tamam merak etme, ben seni tutacağım. Sen sadece panik yapıp beni batırma, tamam mı? Hadi kolumu tut, hadi.
Ya ödümü kopardın.
Ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyor gibi görünüyorum? Ayrıca Burak bir gören olacak.
Yarın sabah kaçta buluşalım ha? Hı? Güzel kızdı değil mi? Kral! Kral! Oğlum bekle! Kral!
Of, bu sitenin çıkışı amma uzakmış ya. Ay gelme! Ya gelme!
Kral! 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 Kral!
Al şu köpeğini başımdan.
Aslı?
Ya yok artık ya. Artık bu bir kabus olmalı.
Ya ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada?
Burada mı oturuyorsun?
Hayır.
Ben de oturmuyorum. Bir arkadaşıma ziyarete geldim.
Of ya. Ya sen yeteri kadar başıma iş açıyordun zaten. Köpeğine hiç gerek yoktu.
Köpek değil. Onun bir adı var. Kral.
Ay canım pardon. Ya seni de ürküttüm biliyorum. Ama sen böyle peşimden hızlıca koşunca ben de kendimi korumak için senden kaçtım. Yoksa ben köpekleri çok severim.
Ya köpeğe açıklamam bittiyse burada ne işin olduğunu söyler misin? Beni artık gerçekten korkutmaya başladın.
Birincisi köpek değil onun adı. Kral. İkincisi ise burada ne yaptığımdan sana ne? Üçüncüsü ise şimdiye kadar başımıza gelen hemen hemen her şeyin sorumlusunun sen olduğunu düşünürsek korkması gereken biri varsa o da benim.
Ya ne çene var sende ya. Resmen kadınlardan soğur insan. Tamam sormadım farz et, vazgeçtim.
Ya sen ne uyuz, ne gıcık birisin ya. Nefret ediyorum senden.
Bayılıyorum ben de sana ya. Bir dahaki görüşmemize kadar kendine iyi bak.
Şeytan görsün yüzünü.
Ne işin var senin burada? Asıl senin ne işin var?
Ya Eda ile buluşacaktık biz. Sen burada ne yapıyorsun ki?
Ben de Eda'yı almak için geldim.
Nasıl yani? Neden Eda'yı alacaksın ki? Biz burada onunla yemek yiyecektik.
Bir dakika, bir dakika ya. Hiçbir şey anlamıyorum. Eda Volkan'ı aradı ve benzinin bittiğini söyledi. Ben de onu almaya buraya geldim.
Volkan yerine sen geldin yani.
Evet.
Of, şimdi anladım. Ya amacı Volkan'la beni bir araya getirmek. Aklı sıra bizi barıştırmaya çalışıyor işte.
Vay, Eda'ya bak sen. Büyümüş de çöp çatanlık yapıyor.
Ay Allah'ım ya. Ya şu durumda bile gülebiliyorsun ya.
Bence düştüğümüz durum gayet komik. Ayrıca ne yapayım yani, ağlayayım mı?
Bana hiç komik gelmiyor ama. Ya resmen kandırıldım. Teşekkürler.
Peki sen neden Eda'yla buluşmaya geldin ki?
Çünkü çok ısrar etti. Ya ben böyle plan yaptığını bilseydim hayatta gelmezdim.
Neyse artık, olan oldu. Ben çok açım. Yemekler ziyan olmasın.
Seninle baş başa yemek yiyeceğimi düşünmüyorsun herhalde.
Sen beni tamamıyla yanlış anladın. Küçük hanım, bu bir çıkma teklifi değil. Buna emin olabilirsin. Yemekler de çok lezzetliymiş ya. Bu arada Volkan'la barışmanı çok istiyor galiba. Baksana ne kadar çok hazırlık yapmış. Ne kadar romantik bir ortam burası.
Aa, öyle mi? Sen yanımda olduğun için bana pek romantik gelmiyor. Kabus gibi.
<laughs> Ya sen ne enteresan bir tipsin ya.
Enteresan olmak gıcık olmaktan iyidir.
Tamam, sustum.
Beni alet ettiğin yalanlar burada bile peşimi bırakmıyor.
Bayağı inandırıcı olmuş desene.
Ben kime ne anlatıyorum ya? Ya resmen şu yaptıklarından bile övünebiliyorsun ya. E tabii insan yalan söylemeye alışınca bu hale geliyor demek ki.
Mecbur kaldım ve bitti. Babamla annemi karşıma alamazdım.
Haklısın. Ya sonucu ne olursa olsun dürüst olmak erdemli ve cesur insanların işidir. Sana göre değil yani.
Ben korkak mıyım yani?
Tabii ki öylesin. Sevgilinden korkarsın, babandan korkarsın. Ama yalan söyleyip kırdığın insanlardan hiç korkmuyorsun.
Bak ben bu açıdan hiç düşünememiştim.
Sen geç dalganı. Ya insanda bir gram, ya bir gram olgunluk olmaz mı? Şaşkınlıkla izliyorum seni.
İnsanları şaşırtmayı severim.
Yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Gidiyorum ben.
Vay.
Bu eksikti. Bu kadar yeter. Gidiyorum ben. Sana afiyet olsun.
Belli belirsiz bir gülüş vardı, buz gibi suratında. Gider gibi yapmayı denerken nasıl kaldın bak dışarıda. Bizim gibi delilerle
İyi geceler.
İyi geceler.
uğraşmaya mecalim yok, zahmet etme hiç boşuna, ardındayız bırakmaya gidemezsin.
Geldin mi çocuğum?
Biliyorsun.
Geldim anneciğim. Ah kuzum.
Döneceksen neden gidiyorsun?
Nasıl geçti gecen? Güzel geçti anneciğim. Oh, çok şükür. Hadi yat dinlen. Tamam anneciğim. Hadi. İyi geceler. İyi geceler kuzum.
Belli belirsiz bir gülüş vardı buz gibi suratında, gider gibi yapmayı denerken nasıl kaldın bak dışarıda. Bizim gibi delilerle uğraşmaya mecalim yok, zahmet etme hiç boşuna, ardındayız bırakmaya. Gidemezsin, biliyorsun. Döneceksen neden gidiyorsun? Birini severken bir diğerini yarı yolda bırakıp mutsuz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Korkuya yenik düşüp kaderine boyun eğecek kadar aciz olan. Gidemezsin, biliyorsun. Döneceksen neden gidiyorsun? Birini severken bir diğerini yarı yolda bırakıp mutsuz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Korkuya yenik düşüp kaderine boyun eğecek kadar aciz olan bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Bizim gibi acemiler ne anlar aşktan? Bizim gibi acemiler.
Benim hemen buradan gitmem lazım.
Şansa bak. Lazım olur belki.
Ay telefonumu unuttum. Aa, bunun burada ne işi var? Ben masaya bıraktığımdan eminim. Neyse.
Oh. Az kalsın yakalanıyordum. Ucuz atlattım. Az kalsın yine yakalanıyorduk. Ben seni bir delirteyim de gör bakalım.
Nasıl ya?
Şok oldum.
Allah Allah. Kim dağıttı ki bu masayı?
Ekmekler yok. Ama sepette olduğuna eminim. Ya ne oluyor ya? Akşam telefon şimdi bunlar. Bu evde bir gariplik var. Ay üç harfler falan olmasın. Ha.
Aslı?
Ha anne ben de sana bakmaya geliyordum. Bitmedi mi işin?
Bitti bitti. Bir terastaki kirli bardakları alacağım, tamamdır.
E tamam ben alayım.
Al makineye koy, tamam kuzum?
Tamam anneciğim.
Hadi.
Kaldı yine ismin dilimin ucunda, sonradan gelir hep aklım başıma. Baktım kaldım gözlerinin içine, kaçırdım gözlerini, bıraktın ellerini. Sana ne şiirler ne şarkılar yazdım ama diyemedim gitme diye. Olmadı, yapamadım, adam gibi unutamadım.
Diyemedim bitti diye. Gel desen gelirim, hadi git de ben giderim. Sevmesem de severim, gurur benim neyime. Kim ne derse desin, söz geçmiyor ki dilime. Kapanırım dizlerine, gurur benim neyime. Gel desen gelirim, hadi git de ben giderim. Sevmesen de severim, gurur benim neyime. Kim ne derse desin, söz geçmiyor ki dilime. Kapanırım dizlerine, gurur benim neyime. Kaldı yine ismin dilimin ucunda, sonradan gelir hep.
Efendim?
Ne haber?
Burak, sen misin?
Kayıtlı değil miyim sende? Benim tabii ki.
Bende senin numaran yok ki. Ne oluyor ya? Ne zaman kaydettin numaramı? Kaza yaptığımızda çantamı arabada unutmuştum. Onu aldın, karıştırdın değil mi? Ya sen nasıl bir insansın? Hem telefonumu karıştırıyorsun hem numaranı kaydediyorsun. Sanki senin numaranı isteyen oldu.
Bundan sonra daha sık görüşeceğiz. Lazım olur diye düşündüm. Fena mı yaptım?
Ne görüşeceğim seninle be? Size ait bir iş yerinde çalışıyorum diye seninle görüşmek zorunda değilim.
Evet ya, duydum. Yeni işin hayırlı olsun.
Sağ olsun. Volkan çok yardımcı oldu. Sayesinde artık bir işim var.
Neyse. Ya bugün kulüpten ağlayarak çıktın. Seni merak etmiştim. Ama aradığıma da bin pişman oldum. Dır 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 bir susmadın ya.
Sen beni niye merak ediyorsun ya? Benden sana ne ki? Sen kendi işine baksana. Uzak dur diyorum benden ya. Uzak dur.
İşte bu biraz zor.
Ne demek zor?
Aşk beni bir kerecik kandırırsın, o da ben istersem. Ya sever ya ruhunu ya.
Beni suçladığın şeye bak.
Ay seni hiçbir şeyle suçlamıyorum Nihat. Cevap istiyorum yani, soru soruyorum sana. Ya ben bugün sonuçta Hülya ile karşılaşmasaydım bütün bu yaptıklarından haberim bile olmayacaktı yani.
Sana yaptığım her şeyi, görüştüğüm herkese haber vermek zorundayım. Ya biraz abartıyorsun bence Selda.
Ay. Tamam belki biraz abartıyorum tamam. Ay Hülya da geldi öyle pat diye söylemedim herkesin içinde, sinir oldum yani. Ay ne bileyim Nihat ya.
Hayatım, hayatımın kadını. Sultanım.
Ya.
Sincapım benim.
Ay sincapım.
Ben senin üzerine hiç gül koklar mıyım? Ha? Seni üzecek, kıracak bir şey yapar mıyım ben hiç?
Yapmazsın değil mi?
Yapmam tabii ki.
Nihat ya. Bir gören olacak şimdi.
Ya biz kendi evimizdeyiz, ne olacak ki?
Ay hayatım ne bileyim yani.
Şu güzel ellerinle bize piyano çalsan da keyiflensek.
Sen istersin de ben piyano çalmaz mıyım? Aşkım. Ne zamandır çalma çalma parmaklar durdu gerçi ama.
Sen çalarsın.
Dur bakalım.
Muhteşemsin. Canım karım benim.
Gitmemişler.
Ayaklarım ağrıdı ama benim.
İstersen saklanmayalım. Çıkalım.
Saçmalama.
Of, çok sıkıldım ya ben böyle saklanmaktan. Bu ne ya kendi evimde?
Ya Burak, rezil edersin beni bak. Yapma. Çok komik.
Yok, ben hayatta bunu tek başıma yapamam.
Ben çıkıyorum. Başka bir şey var mı?
Yok, sağ ol, görüşürüz.
Ay nereden buldun numaramı ya? Ne var, ne istiyorsun?
Patronunum ben senin kızım. Biraz kibar ol.
Pardon, unutmuşum patronum olduğunu. Buyurun Burak Bey.
Odama kadar gel.
Bana emir verme.
Gelir misin?
Ya ne oldu, ne istiyorsun?
Ya buraya gelir misin lütfen ya?
Tamam. Ne oldu, ne istiyorsun? Çabuk söyle, servisi kaçıracağım yoksa.
Nereye ya?
Ne demek nereye? Eve gideceğim. Burada yatacak değilim herhalde.
Of. Ben bu gidişle burada sabahlarım.
Hı, kolay gelsin sana.
Ya ne olur bana yardım etsen?
Kusura bakma. Yani yorgunum. Hem geç gidersem annem çok merak eder beni.
Ya tamam, buradan ararız. Haber verirsin.
Maalesef.
Tamam ya. Bir kere de bir işimi halletsen olmaz değil mi?
Ya daha birkaç saat önce sevgine yakalanmamak için neler yaptım. Ne kadar nankörsün.
Tamam ya tamam. Git. Beni bunlarla baş başa bırak.
Sana iyi akşamlar.
Bu kadar yalvarmama dayanabilen tek kız.